Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beşinci sınıf Türkçe'de deyim, deyimler, atasözleri ve özdeyişler konusunu işliyoruz arkadaşlar. Peki bugün neler öğreneceğiz hemen bakalım. Bugün deyim nedir? Deyimlerin özellikleri nelerdir? Atasözü nedir? Atasözlerin özellikleri nelerdir? Özdeyiş nedir? Bunları öğreneceğiz arkadaşlar. O zaman videomuz başlasın. Arkadaşlar bir, bir olayı, bir durumu, bir kavramı daha iyi, daha etkili anlatmak için kullandığımız ifadelere deyim denir. Örneklere baktığımızda dilinde tüy bitmek deyimi ne anlamı gelir? Bir şeyi tekrar tekrar söylemekten bıkmaz. Bıkmak, özür dilerim. Burun kıvırmak, önem vermemek, beğenmemek, saçını süpürge etmek, özveriyle çalışıp hizmet etmek, fedakarlık yapmak. Dört, kulağına küpe olmak, başı, başa gelen bir durumdan alınan dersi unutmamak demektir arkadaşlar. Birçok deyim örneği vardır. Şimdi deyimlerin özelliklerini, e, özelliklerine bakalım. Deyimler kelime grubu ya da cümle şeklinde olabilir. Örneklere baktığımızda kulağına küpe olmak kelime grubudur. İnansan yere düşmez cümledir arkadaşlar. Deyimler genellikle mecaz anlamlıdır. Gerçek anlamı olanlar da vardır. Örnek olarak gerçek anlamı olarak e, örnek e, verirsek iyi gün dostu olmak arkadaşlar. Bu gerçek anlam, anlamında kullanılmıştır burada. Deyimlerin özelliklerine devam ediyoruz. Deyimler kalıplaşmışlardır ve değiştirilemezler. Örneklere baktığımızda kulağına küpe olmak burada doğru bir şekilde verilmiş. Burnuna küpe olmak olmaz. Kesinlikle kalıplaşmıştır bunlar ve değiştirilemez. Ben kulağına yerine burnuna yapamam arkadaşlar. Kula, kulağına küpe olmak doğrudur diyoruz arkadaşlar. Ve geçelim atasözleri nelerdir? Atasözü ataların uzun denemelerce, denemelere, gözlemlere dayanan yargılarını genel kural, bilgece, düşünce ve ya, düşünce ya da öğüt olarak veren ve kalıplaşmış bir biçimi olan kamuca benimsenmiş kısa özlü söz diyoruz. Örneklere baktığımızda ayağını yorganına göre uzat. Yapacak her e, yapacak olan harcama, harcamalar hiçbir zaman geri aşmamalıdır diyoruz arkadaşlar. Geliri aşmamalıdır. Yalnız taş duvar olmaz. Arkadaşlar burada bir saniye e, bir sorular size gelebilir. E, örneğin aş, ayağını yorganına göre uzat. E, de, atasözüsü şey özür dilerim atasözü e, yani tutumluluk e, aşağıdakilerden hangisini e, hangisidir diyor, diyordur arkadaşlar. Böyle bir şey gelebilir. Örneğin mesela tutumluluk, birlik, beraberlik gibi. Bu ne olur arkadaşlar? Tutumluluk olur değil mi? Yalnız taş duvar olmaz ne demek arkadaşlar? Bir, bir tek e, taşla duvar örülemez. Onun gibi insan tek başına bir iş başaramaz. Burada ne arkadaşlar? Hemen söyleyelim. Birlik, Beraberlik. Atasözüne ben de bir tane örnek vereyim. Ee, ağaç yaşken eğilir arkadaşlar. Ağaç yaşken eğilir nedir arkadaşlar? Ee, insanlar küçük yaşlarda eğitilmelidir diyoruz arkadaşlar ve geçelim neye? Atasözlerinin özelliklerine. Uzun gözlem ve deneyimler, deneyimler sonucu oluşmuş, öğüt veren kalıplaşmış sözlerdir. Yargı belirtir, kalıplaşmıştır, değiştirilemez. Genellikle mecaz anlamlıdır. Bazıları gerçek anlamlıdır. Bu da e, bazıları e, şimdi bazıları arkadaşlar bunların mecaz anlam e, mecaz şey özür dilerim mecaz şey, e, deyimler gibi arkadaşlar. Söyleyeni belli değildir. Yani ne diyebiliriz arkadaşlar? Anonim diyebiliriz arkadaşlar. Ve geçelim neye? Özdeyiş vecizeyi arkadaşlar. Bunu öğrenelim. Söyleyeni belli olan özlü sözlere özdeyiş, diğer bir adıyla vecize. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar atasözlerinde ve deyimlerde ne oluyordu arkadaşlar? Ee, söyleyeni belli değildi, anonimdi arkadaşlar. Ama özdeyiş ve vecizelerde ne oluyor arkadaşlar? Söyleyeni de belli. Ee, bakalım. Adalet evrenin ruhudur. Kim demiş? Ömer Hayyam. Şimdi burada bakın gördüğünüz gibi ee, ne arkadaşlar? E, söyleyeni belli. Aşk öyle bir engin de, bir denizdir ki ne başlangıcı ne de sonu vardır Mevlana demiş. Bir, bir ulusun büyüklüğü nüfusun çokluğu ile değil, akıllı ve erdemli kişilerin sayısıyla ölçülür. Victor Hugo'nun sözü belli. Bu, metse, bu millete çok şey öğretebildim. Ama onlara uşak olmayı bir türlü öğretemedim. Mustafa Kemal Atatürk arkadaşlar diyoruz. Ve sizin sorunuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu soruyu yapın arkadaşlar. Yorumlara yollayın. Haydi görüşmek üzere.